Modern yaklaşımıyla, geniş ve özel ürün yelpazesiyle, çevreye duyarlı üretim anlayışıyla, değişen, dönüşen, yenilikçi ürünleriyle safir gibi değerli, safir gibi parlak. Yüksek kapasiteli üretim tesisi ve yenilikçi ürünleriyle kimya sektörünün en önde gelen firmalarından olan Safir Kimya'nın yolculuğu iki bin sekiz yılında başladı. Başlangıçta ana faaliyet konusu olan tekstil kimyasalları alanında üretime başlayan Safir Kimya, ilerleyen yıllarda ürün yelpazesini daha da genişleterek diğer endüstriyel sektörlere de hizmet vermeye devam etti. Safir Kimya, iki bin on üç yılında Doğuş Kimyevi Maddeler firmasını bünyesine dahil etti ve bu güçle polimer sektörüne de hizmet vermeye başladı. Safir Kimya, sektördeki dev adımını iki bin on dört yılında attı. Çorlu'daki modern fabrikasını hizmete geçiren Safir Kimya, tesisin tamamlanmasıyla sektörün tüm ihtiyaçlarına cevap veren uluslararası firmalar arasında yerini almayı hak etti. Burası Çorlu. dokuz bin beş yüz metrekare alan üzerine kurulu, sekiz bin iki yüz metrekare kapalı alanıyla iki bin on dörtten beri Avrupa standartlarında kimya ürünleri geliştirip üreten bu tesis, en kaliteli üretim standartları ve eğitim personeliyle Türkiye'nin yüz akı durumunda. Safir Kimya, oluşturduğu bilgi birikimiyle üretilen geniş ürün yelpazesini müşteri odaklı lojistik desteğiyle pazara sunarak sektördeki en önemli markaların tedarikçisi konumunda. Sadece Türkiye'ye değil, dünyanın yirmi üç ülkesine ihracat yapan tesis, ihracat ağını her geçen gün geliştiriyor. Enerji ve doğal kaynak tüketimini azaltmaya yönelik çevreye duyarlı ürünleriyle Safir Kimya, çevreye karşı sorumluluklarının farkında. Safir Kimya, sektörün tüm ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik ürünleri yenilikçi bakış açısıyla hayata geçiren Ar-Ge departmanıyla da iddialı. Her geçen gün değişen ve dönüşen kimya pazarına her geçen gün yenilenen ürünler sunmaya devam etmekten gurur duyuyoruz.
Your Chemical Designer, Safir Kimya.